Unutmasın hıçkıra hıçkıra ağladığı günleri. Bizi bu hallere düşürenlerin görmesin bahar bahçeleri. Uçurumun kenarındayız. İnsaf edip tutarlar mı ellerimizi? Yazdım yoruldum seni her yere. Taşıyorum ama gel gör haybeye. Küskünüm her şeye, gelme üstüme. Nefesim yok artık son sahneye. Yazıyorum ama benim içim acıyor. Ağlamasam da gözüme kaçıyor. Derdi var ondan acı bakıyor. Yaşlar kan gibi yüreğime akıyor. Gidiyorsun her şeyi çizgi çekip. Kendinden bile vazgeçiyorsun. Kabul et, gururu kenara bırak. Sen de beni biraz seviyorsun. Bize dünyalar bile dar. Yanımda ol, benim hayalim var. Zarardayım, her sancım kar. Benim de küçük bir kalbim var.
Yine boş versen şarkımı unut. Rüya değil bu, bir gerçek umut. Göğsünde bir başkasını uyut. Gözyaşını ellerinle kurut. Hıçkıra hıçkıra ağladım ben, derdimi anlatamadım beni.